Selam. Allah nasip ederse bu videonun konusu var olmanın boyutları William Chittick. Bu kitapta ve kendi içimde yaşananları bir şekilde ifade edilmesi, rahatlama. Kitabın çeviren Turan Koç. Turan Koç William Chittick'in makalelerini çevirdiğini William Chittick'e bildirmiş ve buna da kendisi çok memnun olaraktan kitaba bir ön sözle yazıp göndermiş ve çok güzel makaleler, çeviri çok güzel, makalelerin hepsi çok güzel. İbni Arabi, William Chittick'in inceleme alanı, uzman olduğu alanlardan en başta geleni. Şimdi burada aslında bu kitapla ilgili paylaşmaya ve rahatlamaya ihtiyacım duyduğum çok konu var. Benim çalışma şeklimde beni böyle etkileyen kitaplar olduğunda veya video olduğunda oturuyorum, yazıyorum onları. Yazarak kendi içimde ayrı bir sistem işliyor. Bunu da kendime göre yazdım bir şekilde, notlarını aldım. Ve çok özet de olsa bir şekilde ifade etmeye de ihtiyacım var. Belki bunun arkasından birkaç video daha gelebilir. Çünkü bundan sonra, bu kitabı okuduktan sonra daha önce okumuş olduğum kitaptan Kadim Bilgelik, Avatarlar, Kim? Annie Besant, onun kitaplarını tekrardan bir okumaya başladım. Ve bu sefer şey birikti. İçindeki o gelişme birikti ve bir şekilde dışarı çıkmaya ihtiyacı var. Ondan sonra dedim ki ben bunu bir anlatayım, rahatlayayım. Çünkü arkadan bir şey geliyor ve bir boşalması ve rahatlaması gerekiyor alanın. Yazmak açmadı, yazmak yetmedi. Şimdi burada bu kitapta ilk önce İbn Arabi'nin vahdeti vücut konusuna getirilen onaylar ve eleştirilerle ilgili çok kısa da bir ona bir ifade etmeye ihtiyaç var. Vahdeti vücut. William Chittick şöyle ifade ediyor. İbn Arabi'nin vahdeti vücut terimini devasa bir yekün tutan yazılarında gerçi sık sık vücudu tartışmış olması ve bunun birlik ya da teklik vasfına sahip olma olarak anlatılması gerçeğine rağmen hiç kullanmaz. İbn Arabi kitaplarında vahdeti vücut terim olarak bunu hiç kullanmaz. Mesela diyor, Alıntı yapmış. Vücut gerçektir ve o birdir. Vücudun varlık özü birdir ama onun özellikleri farklıdır. Sayı bir ikinciyi kabul eden birden çıkar. Vücudun tümü gerçektir, birdir, onunla birlikte hiçbir şey yoktur. Bu alıntının ben özet olarak verdim. Yani burada vahdet-i vücudun terim olarak kullanılmadığını belirtiyor ve ondan sonra bu vahdet-i vücutla ilgili açıklamaları geçiyor. Vahdet-i vücudu İbn Arabi'den camiye kadar, yani Cami isimli kişiye kadarki dönemde bunun kullanımı, daha doğrusu vahdet-i vücut kelime olarak, terim olarak, sistem olarak kullanılmıyor fakat onay görüyor, kabul ediliyor, bu şekilde gelmiştir diyor. Ondan sonra ki bir dönemde Konevi, Fergani, Kayseri Füsus yorumcuları vahdetül vücut terimini kullanırken vücut hakkında bir ifadede bulunuyorlardı. O amaçla kullanmışlar. İbn Nesefi bunlar da vahdet-i vücut deyimini eşyanın mahiyeti hakkında yeterli bir ifadeyi temsil eder. O amaçla kullanmışlar. Zamanda belli bir gerçekliğe sahip, çokluğun aynı zamanda belli bir gerçekliğe sahip olduğunu belirtmek için kullanmışlardır diyor. Ondan sonra Sufilik ve tasavvufta ve sonraki gelenekte vahdet-i vücut genellikle tevhidi ifade etmek için kullanılmıştır diyor. Bunlar vahdet-i vücudu kabul eden ve onaylayanlar. İbni Arabi'den camiye kadar zaten bu terim net olarak kullanılmıyor, manalandırılıyor. Daha sonra Konevi, Fergani, Kayseri bunlar vücut ifadesini, vücudu ifade etmek için kullanıyorlar. Ve daha sonra da yine benzer manalarda kullanıldığını, çokluğu ifadesinde kullanıldığını belirtiyor. Bir de karşı çıkanlar var. Vahdet-i vücudu kesinlikle kabul etmeyenler var. Ve bunların başında da İbn Teymiye ve takipçilerinin geldiğini belirtiyor. Bunlarla ilgili açıklamalarını yapmış. Ben çok kısa geçiyorum. Karşı çıkanlar grubuna girebilecek olan Şeyh Ahmet Sirhindi'yi belirtiyor. Onun için de şöyle diyor. Sirhindi vahdet-i şuhutla ilgili kendini izah tarzı şöyledir diyor. Tanrı'nın aşkınlığı ve mutlak başkalığı korumuştur. Burada açıklama olarak da diyor ki İbn Teymiye'nin eleştirilerine, çünkü eleştirileri o kadar ileri gidiyor ki artık neredeyse şey diyorlar, sapkınlık, ateizm, inançsızlık, küfür, şirke kadar eleştiri getiriliyor İbn Arabi'ye.
Ve Ahmet Sirhindi ise biraz daha bu eleştirileri yumuşatmak için vahdeti vücut yerine vahdeti şuhut olabilir şeklinde bir ifade getiriyor ve birbirine bunlar benzerdir fakat vahdeti şuhut daha bir tercih edilebilir, üstündür şeklinde bir açıklama getirdiğine dair çok kısa olarak ifade edersek bu şekilde belirtiyor. Yani İbn Arabi vahdeti vücut kelimesini kitaplarında kullanmadığını belirtiyor ve onun vahdeti vücut sistemini sistemleştirilmiş halini kabul edenler, kabul etmeyenler, eleştirenler ve ikisinin ortasında ve ona denk olabilecek diye belirtilen daha ama daha tercih edilebilir vahdeti şuhut ifadesini açıklamalarını yapmış. Şimdi burada bu videoda bu kadarlık bir vahdet-i vücutla ilgili bu çok kısa açıklamadan sonra İbn Arabi'nin hayal kavramı ile ilgili bu videoda çok kısa ona da değinmek niyetim o, içimden gelen o. İbn Arabi hayal kavramına epey bir yer veriyor. Bu kitapta onu çok detaylı açıklamış. Şimdi şöyle, insanın ruhu ve insanın bu dünyada madde bedeni. İnsanın ruhu, insanın madde bedeni. İkisinin ortasında nefs, hayal alemi. Bu insan sisteminde, küçük alem sisteminde. Büyük alem sistemine geldiğimizde mutlak varlık, yaradan, aşağıda mutlak yokluk, maddeler alemi, bu alem içinde, onun içinde. Ortada Rahman nefesi diye belirtiyor büyük alem. Şimdi bunu kitaptaki ifadeler ile bir okuyup ondan sonra toparlayalım Allah'ın izniyle. Allah insanın ruhunu varlık alanına çıkardığında onun büründüğü ilk suret ahd ve misakta Allah'ın rububiyetini kabul ettiği zaman büründüğü suretti. Ruh, Allah'tan olan ruh ve orada Allah'ın yarattığı ruh tarafından kapsanan Allah'ın yarattığı suret, nefs, insanın ilk sureti. Ben sizin Rabbiniz değil miyim deyip de evet bizim Rabbimizsiniz kabul ettik dendiğindeki ilk suret Nefs. Allah'tan olan ruh nefsi ihata ediyor. Nefs ruhu ihata edemiyor. Ondan sonra o suretten alınarak cismani bir suret olan bu dünya suretine sokuldu. Nefs o suretten alındı, cismani bu dünya suretine sokuldu. Annenin hamileliğinin 4. ayında, yani 120. gün denk geliyor aşağı yukarı, ölüm saatine kadar burada tutuklu kalır. Nefs cismani surette ölüm saatine kadar burada tutuklu kalır. Geçen gün TRT 2'de felsefe söyleşileri Teoman Hoca'nın videosuna, ilk videolarından onu izliyordum YouTube'da. Teoman Hoca şöyle söyledi. İnsanın doğumu ana rahminde olur. Cenin olması ile insanın doğumu gerçekleşir. Ana rahminden çıkması dünyaya doğumudur diye bir ifade kullandı. Üzerine basarak iki kere tekrar etti. Hatta sordular, tekrar açıkladı. İbn Arabi'nin dediğiyle de aynı şeye denk geliyor. Dördüncü ayda nefs cenin olan bedene, o surete bürünmüş oluyor. Nefs cenin suretine girdi. Dünyaya doğumu rahimden çıkıp dünyaya gelmesi ile. Öldüğünde, fiziken öldüğünde başka suretle berzahta kalır. Yine nefs başka suretle berzahta kalır. Diriliş suruna üfleninceye kadar berzahta tutulur. Ve bundan önce yine William Chittick'in İbn Arabi'nin ile hayaller alemini anlattığı bir başka kitabıyla ilgili videoda şöyle bir ifade geçmişti. Kitaptan alıntı yine. Berzah ana rahmi gibi değişim, gelişim devam ettiği yerdir. Kıyamet gününe hazırlar şeklinde orada kitaptaki ifade videoda belirtilmişti. Yani ne oluyor? Allah'tan olan ruh Allah'ın yarattığı nefs, ruh nefsi kapsıyor, ihata ediyor. Orada bulunan suret, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye hitap edilen suret ve kabul ettiğimiz suret. Ondan sonra cenin 4 aylıkken nefs o surete giriyor, dünyaya doğuyor. Dünyadaki fiziki ölümüne kadar o surette oluyor. Ve o suret içinde kendi batın suretini oluşturma hakkı verildi. Batın suretini oluşturuyor. Nefs kendi suretini, öte alemin suretini söyledikleri, yaptıkları, düşünceleri, yapmadıkları, sakındıkları ile öte alemin suretini oluşturuyor diye önceki videolarda çok anlatımı oldu. Fiziki ölüm gerçekleştikten sonra nefs yine farklı bir surette berzah alemine giriyor. Berzah'ta öte aleme, ahirete, ahiret için, diriliş zamanı için sure üflenene kadar orada gelişim, değişim, tekamül devam ettiği belirtiliyor. Farklı bir surette ve diriliş içinde kıyamette ki surete hazırlık diye de demek ki ondan sonra orada hala devam ettiği arifler, alimler İbn Arabi'nin kitabında alıntıda bu şekilde belirtilmiş oluyor. Kıyamet gününe hazırlıyor diye. Yani ruh tamamını ihata ediyor. Ruh nefsi ihata ediyor. Ruh bütün fizik bedeni ve her sureti ihata ediyor. Ama nefs ruhu ihata edemiyor. Evet, bir de hadis not almışım. Hadis, dünya ahiretin tarlasıdır. Dünyada ne düşünürsek, ne yaparsak, ne yapmazsak, neyden sakınırsak, iyi yaptığımız, kötü yaptığımız, doğru yaptığımız, yanlış yaptığımız her neyse kendi suretimizi burada hayal alemindeki nefsani suretimizi, öte aleme gidecek olan suretimizi burada kendi kendimize oluşturma yetkisi bize verildiği için oluşturuyoruz. Üçlü varlık: ruh, nefs, beden.
Mutlak varlıktan ruh, mutlak yokluk olan beden, illüzyon, bugün var yarın yok. Ve ortada hayal alemi, nefsin suretten surete geçtiği dünya algısında, dünya illüzyonunda, öte alemin suretinin, öte alemdeki nefsin suretinin oluşturulduğu dünya illüzyonunda. İllüzyonu yaşayan nefsimiz. Nefs dünya illüzyonunda, rüyada, mayada, ayetlerde bunu belirtiyor. Dünyada yaşadığını algılıyor. Bu beden, evdeyim, arabadayım, doğuyorum, ölüyorum, işe giriyorum, işten çıkıyorum, onu aldım, bunu verdim, bunu sattım, onu dedi, bunu dedi algısını yaşayaraktan kendi batınında, kendi içinde nefs bunlara verdiği tepkilerle, bunları yaşarkenki niyetiyle, iyi niyeti, samimiyeti veya art niyeti, güzel tepkisi veya olumlu veya olumsuz tepkisi, kendi iç alemindeki, batınındaki suretini, nefs suretini oluşturuyor. Dünya illüzyonunu yaşayarak öte alemin suretini oluşturuyor. Anlatabildiğim, kendi iç dünyamdaki açılımı ifade edebildiğim kadarıyla ve ne oluyor? Ruh, nefs, suretten surete giren nefs, ruh Allah'tan, onda bir suret değişikliği yok. Bilinci, hani bir de şu var, işte bilinç yükseliyor vesaire, nefsin bilinci yükseliyor. Ruh zaten her yerde her zaman Allah'tan olan, evvel ahir, zahir, batın, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, bilincin yükselmesine falan ihtiyacı yok. Ruh zaten her şeyi ihata eden Allah'tan olan, mutlaktan olan, bilinci yükselen, suretten surete giren nefs.
Nefsin varlığı Elest aleminde bir suret olarak farklı bir surette başlıyor. Dünya illüzyonuna geldiğinde farklı bir suret. Bu dünya illüzyonunda öte alemdeki suretini hazırlıyor. Kendisi hazırlıyor. Berzah'ta bu devam ediyor. Sonra sura üfürülüş, diriliş ve kıyamet. Evet, sanırım bu videoda ifade edilebilecekler bu kadar. Bir şey bildiğimi iddia etmiyorum. En iyisini Allah bilir diyerekten bu videoda bu şekilde tamamlanmış oldu. Sevgiler.